Evet arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz tekrardan. Bugün size pahalı bir ürün tanıtacağım. <laughs> Ya neden pahalı? Çünkü dolar pahalı. Çünkü TL çok değersiz bir para. Yoksa pahalı bir ürün değil. Ama ne yazık ki piyasada 20 dolarlar, 40 dolarlar artık pahalı olmaya başladı. Yani kahve ekipmanlarında bildiğiniz gibi pahalı ürünler olmaya başladı yavaşça gittikçe. Çünkü Türkiye'de üretilen kahve ekipmanı çok az. Ben size bugün neye bahsedeceğim? Ankomn. Ankomn. Ankomn ne üretiyor? Ankomn bir kahve veya ürün gıda saklama kabı üreticisi. Bunların aynı zamanda kahve kabı saklama noktasında kahve saklama, <laughs> kahve kabı saklama değil, <laughs> kahve saklama kabı üretiyorlar. Biliyorsunuz kahve saklamak, kahveyi demlemek kadar önemli bir şey. Kahveyi aldınız, çekirdek halinde saklamak istiyorsunuz. Burada önemli olan faktör kahveyi olabildiğince bir ayı aşmadan tüketebilmek. Burada iki tane öneri var gidebileceğiniz. Bir, vakum makinesi alıp vakumlayıp fazla kahvenizi dipfrize atıp bu şekilde saklamak. İki ise kahveyi bu tip vakum görecek yerde saklamamız önemli. Bu noktada benim şöyle bir önerim daha var. Bu tip vakum kapları oluyor. Yani şimdi bu benim Ankomn bu konuda cidden en üst seviye ürünlerden bir tanesini üretiyor. Kendisi vakumladığını gösteriyor. Birazdan anlatacağım size. Ankomn gibi ürünlerde içine bir de, tabi bu da pahalı bir şey yine. Yine lüks yani. Ama oksijen emici paketler dediğimiz şeyler var. Oksijen emici paketler, onları da daha sonra tanıtacağım size. Bunlar vakum artı vakumla birleştirdiklerinde ortamdaki oksijeni çok sıfıra indiriyorlar. O deoksizler etkisi yani bunlar. Bu oksijen emici dediğim paketler silika jel paketler gibi ama gıdaya uyumlu. Bunları attığınız zaman ortamdaki oksijeni sıfırladığı için size çok uzun ömürlü saklama süresi sağlıyor. Burada mesela benim bildiğim araştırmalarda, kuru yemiş için mesela bu araştırmalar veya kahvede belki bir seneye yakın iyi bir vakumla ömrünü uzattığına dair araştırmalar var. Tabii bunların netliği daha belirgin değil. Ama ben kuru yemiş için Türkiye'de TÜBİTAK'ta yapılan bir araştırmayı biliyorum. Kahvenin de benzer etkileri olacağına eminim. Burada vakum artı oksijen emici paket çok daha başarılı ama şu an bildiğimiz en iyi yöntem bunları difrize atmak. Bu kesinlikle ömrünü uzattığını emin olarak biliyoruz ama bu noktada Deep freeze'den çıkardıktan sonra da ben ürünü bu tip paket makinelere koyup, makine değil, kaplara koyup daha da ömrünü uzatmayı istiyorum. Neden? Çünkü kahve tazeyken ve uzun ömrü yani kavrulduktan belli bir sonra dışarıda havaya temas ettikçe tadında azalma olduğunu ve aromaların gittiğini biliyoruz. Biz de bunu istemiyoruz. Kahveyi güzel aromalı bir şekilde içmek istiyoruz. Onun için korumak çok önemli. Neyse, bu Ankomn ürününe gelecek olursak. 2016'da İF tasarım ödülü almış bir Ankomn ürünü. Gördüğünüz gibi. Bir de burada gördüğünüz gibi aslında şurada hafif bir karartma var. Bu karartmalar da gün ışığını bir anlamda engelliyor. Aslında bunun mesela tamamen kapalı olsa daha iyi mi olur? Daha iyi olur ama işte bazen de içine ne çekirdek olduğunu görmek isteyebiliyorsunuz. Yani çok önemli değil. Burada önemli olanlardan bir tanesi de dediğim gibi vakumladığını gösteriyor olması. Şurada bir tane nokta var, görüyorsunuz. Bu şu an vakumlu. Buna bastığımda duydunuz mu? Hafif sesi geldi. O fıf sesi içindeki havayı boşaltıyor. Sonra ben tekrar şu kabı şöyle yaptığımda içindeki havayı attığım için gördüğünüz gibi bu biraz içine göçmüş oluyor. Ama bakın şuna bastığımda o göçük gidiyor ve üstüne bir bombe çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Sistem bu şekilde çalışıyor. Aslında olayda içerideki havayı atan sistemde şurada gördüğünüz gibi bir delik var. O delik içerideki havayı atıyor dışarı. Ankom'un bu ürünü gerçekten benim gördüğüm başarılı bir ürün. Hatta bununla ilgili de uzun ömürde bir test yapmak istiyorum. Bu testte Ankom'un ürününde sakladığım kahve karşısında sade standart bir şekilde pakette sakladığım kahve ve bunun sonucunda nasıl bir verim alıyoruz ve kahve nasıl 10 gün sonunda nasıl bir aroma kaybı yaşıyor, Ankom'un ürününde ne kadar yaşıyor, diğer tarafta ne kadar yaşıyor, bunları karşılaştırmak önemli bir faktör. Ankomn bu ürünü aynı zamanda Tayvan'da üretiliyor. 200, 250 ve 320 gram olarak farklı boyları var. 50 bin çevirme garantisi veriyor. 50 bin kez. Yani bu ciddi bir rakam, 50 bin kez. Zaten şöyle şey yaptığınızda bir süre sonra şurada gördüğünüz gibi inmiş oluyor. Yani 4 kere çevirsek, her gün kahve demleseniz, 3 kere, 2 kere kahve demleseniz, 4 kere çevirseniz 8 kere çevirmiş olursunuz. Ayda 240 kere çevirirsiniz. Senede işte yaklaşık kaç yapar? 240 çarpı 12 kadar olur. Hey Siri, 240 çarpı 12 kaç? 2880'miş arkadaşlar. Hey Siri, 50.000 bölü 2880.
Hey Siri, 50.000 bölü 2880 yine bulamadı. Hey Siri, 50.000 bölü 2880. O 17 sene arkadaşlar. 17,5 sene bunu kullanabilirsiniz. 17,5 sene. Yani iyi bir rakam. İyi bir rakam 17,5 sene. Yani günde iki kere yaparsanız. Bunu biraz arttırırsanız belki 15 sene kullanırsınız. <laughs> Yani zaten 15 seneye artık neler çıkar neler. Yani kısacası çok da bir önemi yok. Genel olarak bakarsak 17,5 sene kullanacağınız bir üründen bahsediyoruz. Bunun yanı sıra bunun içine tabii ki farklı gıda malzemeleri de saklayabilirsiniz. Farklı gıda malzemeleri derken işte tabii ki baharatlar, kuru yemişler, bakliyat ve bu tip şeyler. Ama tabii ki bizim buradaki esas amacımız kahve. Kahve pahalı bir ürün ve kahveyi saklamak çok daha önemli. Fındığı her zaman <laughs> saklarsınız ama kahveyi saklamak çok daha farklı. Burada aynı zamanda şöyle bahsedeyim. Bu ürün Tayvan'da üretiliyor. Ve bütün parçaları BPA içermeyen maddelerden oluşuyor. Bu ne demek oluyor? Kısacası gıdaya uyumlu bir plastik üretimi var ve Amerika'nın Food and Drug Administration yani FDA uyumu da aynı şekilde alınmış bir ürün. Bir de ben mesela kullanım kılavuzuna denk geldim. Çok hoş bir durum. Mesela ben hiçbir plastik üründe bunu görmedim. Bu önemli bir nokta. Burada mesela sonuçları içeren, kontrol amaçlı sonuçları içeren ağır metal ve diğer noktada üretilmediğini, içerip içermediğini gösteren bir şöyle liste yapmışlar. Bu listede gördüğünüz gibi şurada mesela hangiler neler içeriyor ve hani karşısında neler var onları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bir test raporu var. Aynı zamanda dediğim gibi FDA onayı var. Bunun aynı zamanda beyazı var. Beyazı da tercih edilebilir ama bence siyah daha güzel. Bir de bunun yanında şöyle basit bir ekipman daha var. Bu da şu tarafı, şu gördüğünüz tarafı çekirdek almak için şöyle kolay bir çekirdek alma yöntemi diyelim. Bu tarafı da, şurada gördüğünüz bir tarafı da sizin aynı şekilde kaptan toz kahve almanız için. Yani biz kullanacak mıyız? Kullanmayacağız tabii ki. Toz kahveyi bunun içine koyup da saklayabilirsiniz. O da farklı bir konu ama toz kahveyi de bu şekilde şöyle kaşıkla alabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir ürün. Şimdi gelelim fiyatlarına.
Bu arkadaş 29 dolar. Bu arkadaş da 8 dolar. 8 dolar, 29 dolar, 37 dolar artı 24 dolarda bir kargo çıkıyor Türkiye'ye. Bunu DHL'le yolluyorlar. Bu da yaklaşık 4 veya 5 günde geliyor. DHL'le yolladıkları için bir gümrük ücreti çıkıyor mu? Çıkıyor. 10 lira gibi bir gümrük ücreti de çıkıyor üzerine. Yani yaklaşık 500 liraya geliyor bu ikisi. Evet, 500 liralık bir setten bahsediyoruz burada. Şu iki arkadaş 500 lira. 500 TL ediyor. Değer mi? Tartışılır. Yani çok fanatikseniz yani burada ne var? Aynı şekilde mesela Crema Shop EU'dan alabileceğiniz Fellow'un Atmos'ları var. Bu da benzer sistemle çalışıyor. O da aynı şekilde belli bir hava yaptıktan sonra yeşile dönen bir tarafı var. Siz de içindeki hava yaptığınızı anlıyorsunuz. Yaklaşık fiyatlarda onlar da 24-25 dolar bandında olması gereken ürünler. Bunların da yine aynı şekilde 02, 04, 06 gibi gidiyor. Yine geçerse elim onları da incelerim. Ama bu Ankomn ürünü bana biraz daha pratik geldi açıkçası. Keşke bunu Türkiye'ye getiren birisi olsa. Şöyle bir 150 liraya 200 liraya satılsa tabii ki hepimizin alacağı ürünlerden bir tanesi olurdu. Çünkü basit vakumlamalar işe yaramıyor. Bunu kabul edelim. Ve günlük hayatta sürekli buzdolabında 15-15 gram ayırabiliyorsanız böyle bir şeye ihtiyacınız olmaz. Ama ayıramıyorsanız, ben gelen kahveyi vakumlarım, gerisine karışmam diyorsanız, sonra çıkardığınız kahveyi yine dışarı koyup basit bir kavanoza koyacaksanız bir anlamı yok arkadaşlar. Onun yerine şöyle daha nitelikli bir kavanozla yapmanız lazım. Türkiye'de bunun rakibi eskiden KLT'ler vardı. Şu an KLT'ler satılmıyor. KLT'ler de başarılı ama bence bu Ankomn ürünleri biraz daha başarılı. KLT'de çünkü biz materyal açısından ne kullandıklarını bilmiyoruz. Ama Ankom'da BPA olmadığını, içindeki ürünün kullandıkları malzemenin tadı etkilemeyecek şekilde sakladığını, vakumlama yaptığımızı anlayabileceğimiz bir entegre bir sistem olduğunu, bunların her birisi kahveyi iyi sakladığımıza birer işaret oluyor. En önemli faktörlerden bir tanesi de bunu deep freeze'e atabiliyorsunuz. Yani deep freeze'de bu saklanabilir bir ürün. Bu da diğer önemli faktörlerden bir tanesi. Ankomn ürünlerini ankom.com'a girip bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Türkiye'ye getirebilirsiniz dediğim gibi şekillerde.
Ben genel olarak böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi böyle şuradan yaptıkça havaya atıyorum ve şurası gördüğünüz gibi çekiliyor. Şuradaki faktörü görüyorsunuzdur. Şimdi ben buraya basıyorum. Bakın ses geldi. Şimdi şurası şişti. Gördüğünüz gibi bombeli oldu. Şimdi tekrar vakumladığımda tekrar içine geçmiş oluyor. Sonra açmak istediğimde açıyorum ve sonra kabımı açıp kahvemi kaşığımla alıyorum. Daha basit.